Merhaba arkadaşlar, ben Nurettin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekeceğim. Ee, bu kanalda vlog çekmeye de karar verdim. Bütün Avrupa'yı gezip, hemen hemen bütün Avrupa'yı gezip e, oralardan, orada gezdiğim şehirlerden size paylaşımlar yapacağım. Şu an Barcelona'dayım. Barselona'da mükemmel bir yapının önündeyim. Böyle bir şehirde ve böyle bir yapının önünde başlamak istedim. Yani şu an bulunduğum yapının ismi La Sagrada Familia. Gaudi'nin eseri. Yapım bin dokuz yüz dokuzda başlamış. Yüzyıllardır sürüyor. Yapımı yüz yılı geçti. Ve iki bin otuzda bitirilmesi planlanıyor. Şimdi size onu göstereceğim ve daha sonra Barselona turuna devam edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Arkanıza yaslanın ve keyfini çıkarın. Evet arkadaşlar, şimdi de arkasındayız. Arkasında görmenizi istedim. Şöyle dönüyorum. Ve şurada. Arkadaşlar şu an metroya bineceğim. Kapalı alana girdiğinizde maske takmanız gerekiyor. Şu an, şu anki e, kurallara göre. Sonraki istasyona görüşürüz. Şu an bir meydandayım, üniversite durağında. Şeye doğru gidiyorum, La Rambla. Orada video çekeceğim. Oyun oynayacağız. Diğer video için. Video çekmeye geçiyorum oraya. beş dakika falan yürüyeceğim. Ve şurayı göstermek istedim size. Burası buranın en işlek caddesi ya da yeriymiş. Bayağı bir insan var burada. Evet arkadaşlar, şu an Museu d'Art Contemporani de Barcelona'ya geldim. İçinde ne var hiçbir fikrim yok. Şimdi birazdan gideceğim ve size de göstereceğim. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar çok değişik eserler var, mutlaka gelmeniz lazım. Sanat sevenler için mükemmel bir yer. Mutlaka gelin. Mutlaka. Bu oda bayağı değişik arkadaşlar. Çeşitli materyallerden böyle yapmışlar, böyle kurmuşlar. Yani fotoğraf var hem, hem mesela çekirdek, boya kalemi, bulgur falan. Çok güzel. Şimdi gösteriyorum. Keyifli izlemeler. Gayet iyi, gayet iyi. Arkadaşlar şimdi alt kat bittim. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Sanat eserlerini gördünüz. Adam çekirdek koyuyor, sanat eseri oluyor. İlginç. Neyse, size bırakıyorum yorumu. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geziyoruz. İkinci katta bitti. Ya şöyle söyleyeyim. Ya sanat eseri, ya bulguru bir poşete koymak sanat eseri ise sanat eseri. Ya da a, ne bileyim boya kalemini oraya koymak falan. Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz. Ya en azından değer ya, parasız ya, gelin bence. Bilmiyorum, ben çok sanat görmedim. Ne bileyim, sanat deyince aklıma böyle bir işte ne bileyim yağlı boya falan, resim falan geliyor ama bulgur gördük, bakalım. Bakalım, ümidimiz üçte. Görüşürüz. Ya az önce sanat sanat dedim, yok yağlı boya, resim falan. <laughs> Al sana resim dediler ya. Efsane. Ah. Fikrim değişiyor. Bence gelmelisiniz. Bedava. Gelin mutlaka. Arkadaşlar az önce efsane bir yerden çıktım. Ya, müzikli gösterili bir yer. Kesinlikle gitmeniz lazım. Ben şimdi koyacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar bitti. Gezdik. Sonuç olarak beğendim. Bence gelin. Zaten ücretsiz. Cumartesi günü ücretsiz sanırım. Barselona gezmeye devam edeceğiz yarın ya da bugün bakacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an Barselona sahilindeyiz. Buraya çekmeden olmaz. Akşam geldim buraya. Merak ettim akşam nasıl oluyor. Sabah da belki gelirim, bilmiyorum. Ama akşam harbi güzelmiş. Ama şey, sakin burası. Yani çok kalabalık değil. İleriye bakacağız tabii. Görüşürüz o zaman orada. Bye. Günaydın arkadaşlar. Bugün üçüncü gün Barselona'da sanırım. Şu an Gaudi'nin parkına çıkıyorum. Böyle yürüyen merdivenler falan var. Yürüyorum. Yürüyen merdivenleri biliyorum. Mutlaka gidilmesi gereken bir yermiş sanırım. Orada görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Şu an sahile geldim. Birkaç bir şey söyleyeyim. Şeye gittim. Casa, Casa Mila. Ee, onun da fotoğrafını koyarım. Ama ücretsiz, yani ücretliymiş. Yani yirmi dört yirmi beş euro mu ne? Ya değmez. Yani salı günü mesela Barcelona Benfica maçı var. Şampiyonlar Ligi. O yirmi beş euro. Bence ona gidilir yani. Casa Mila'ya girmektense. Bana göre. Sonra Gaudi'nin bir eseri daha var. Oraya da gittim. Orada da orası da ücretliydi. Ama oranın da fotoğrafını koyarım. Hatta koydum şimdi. Bakın lütfen. Şimdi burada burada video çekmeyi düşünüyordum ama bayağı soğuk. Rüzgar esiyor. Yani ee, challenge yapamayacağım burada. Challenge videosunu sanırım öyle. Çünkü çok kişi yok. Kalabalık az. O yüzden sanırım yapamayacağım. İzlemeye devam. Görüşürüz. Bayağı bir yürüdüm. Çok güzel bir açıya geldim sanırım. Şu an gördüğünüz gibi boş, bayağı boş. Ama yazın tabii burada yürüyecek yer yoktur. Yazın da gelmeyi düşünüyorum aslında. Barselona, Madrid falan belki yapabilirim. O zaman da buraya mutlaka hem vlog hem de bu challenge oyununu oynayacağım. Şimdi başka yere gidelim. Bilmiyorum nereye gideceğimi. Düşünüyorum. Orada görüşürüz. Bye. Arkadaşlar merhaba. Şu an şeye geldim. Tro de la Rovira sanırım. Tam okuyamadım ama öyle bir şey işte. Akşam görülmesi gereken bir yer sanırım. Ya sabah da gelirsiniz ama akşam inanılmaz. Şu an görüyorum. Birazdan size de göstereceğim. Oha. Oha çok iyi. Ah. Sagrada Familia da gözüküyor. Mükemmel. Çok ıssız yollardan çıktık akşam ama değdi. Bence değdi. Şimdi gösteriyorum. Ee, şimdi detayları göstereceğim size. Işık için kusura bakmayın. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi yukarıya doğru bir merdiven var. Oradan çıkıyorum. Biraz karanlık. Biraz daha tepeye çıkıp daha iyi bir manzara yakalamaya çalışacağım. Orada görüşürüz. Arkadaşlar kusura bakmayın, ışık biraz az burada. Ee, şu an göstereceğim. İnanılmaz bir şey. Bayılacaksınız. Veya gösteriyorum.
İnanılmaz. Mutlaka Barcelona gelince buraya gelin. Mutlaka. Arkadaşlar merhaba. Şu an Monchit sanırım. Tam ismini telaffuz edemiyorum ama <laughs> yazarım aşağıya. Efsane bir yer. Birazdan göstereceğim. Buranın yukarısına da gideceğiz şimdi. Buraya yani fünikülerle çıktık. Sonra otobüse bindik ve buraya geldik. Şimdi göstereceğim size. Efsane bir yer. Sanırım tadilat var. Gaudi'nin eseri olup olmadığını bilmiyorum. Ama Gaudi yazıyor. Sanırım onun. Adam resmen eser yapmaya gelmiş dünyaya. Mükemmel. Söyleyeceğim tek şey buraya mutlaka gelin. Yani Barcelona'ya gelirseniz buraya mutlaka gelin. İsmini tam hatırlamıyorum yine. Ama aşağıya koyacağım. Hatta şimdi çıktı ekrana. Şimdi bunu da detaylarını paylaşacağım birazdan. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an saat altı ve o, o, e, az önce gördüğümüz yerin yukarısına geldik. Burada bir kale var. Kaleye girecektim ama şu an göstereyim. Şöyle. Kapıdaki adam kapalı olduğunu söyledi. Bu yüzden giremiyoruz kaleye şu an ama buradaki manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Ben de merak ediyorum açıkçası. Arkadaşlar şu an parka geldim. Parkın ismini hatırlamıyorum yine. Ama size gösteririm. Yani yazarım alta ismini yine. Ee, ya burası resmen Barselona değil, şey, Hawaii gibi bir yer herhalde. İnanılmaz. Görselleri paylaşacağım ve videoları da şimdi gösteriyorum. Başka bir yerde görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar şu an maça gidiyorum. Barcelona Benfica Şampiyonlar Ligi. Yağmurlu. Yağmurlukları giydik. Çok heyecanlıyım. Orada görüşürüz. Bye.
Hey! Maç bitti. Çok iyiydi. Eğlenceliydi. Çok yağmur yağdı ama. Huu. Güzeldi bayağı. Keyif aldım. Görüşürüz. Arkadaşlar kesinlikle değer. Çok ucuza kapattık. Siz de Barcelona'ya gelince mutlaka Camp Nou'ya gidin ve maçı izleyin. Görüşürüz. <clears throat> Arkadaşlar merhaba. Bugün Barselona son gün. Şöyle bir kısa bir değerlendirme yapayım dedim. İşte seyahat nasıldı? Memnun kaldım mı? Barcelona'yı sevdim mi? Sevmedim mi? Nelerini sevdim, nelerini sevmedim falan. Bununla ilgili de bir şeyler yapacağım, söylerim. Ama şu an kısa bir özet geçeyim. Ya Barcelona'yı sevdim açıkçası. Ama ilk gün biraz kötüydü. İlk gün çünkü gitmem gereken bir sürü yere gittim. Yani şöyle söyleyeyim. Yani ilk gün Barcelona'nın siyahına gittim. Siyah kısmına. İkinci gün beyaz, yani daha sonraki günler beyaz kısmına gittim. Ya bence ya Barselona güzel bir şehir ama ya ik, ikinci bir yüzü de var. İkinci bir yüzü de şöyle. E, yani siyah olan kısmında çok Güney Amerikalı var. Ve biraz yani açıkçası kendimi çok ya güvende hissediyordum ama hani çok değil aslında. Yani yüzde kırk falan herhalde. Ama diğer kısımdan dört gün diğer kısımdan gezdim. Oralar inanılmaz. Yani çok turist var. İnanılmaz her yerden. Her ülkeden yani saymayayım şimdi. Bir sürü turist var. Sonra ya şu çok oldu bana. Ya özellikle Sagrada Familia'da. Yani şöyle çıkıyorsunuz. Arkasındaki metrodan çıktım. Arkamı böyle döndüm bir, bir saniye. Bir baktım orada bir, bir şey var. Kocaman. Karanlık bir şey var. İlk bir böyle içime bir, bir gariplik oldu yani. Böyle bir garip hissettim. Sonra döndüm baktım ve on beş yirmi dakika belki yarım saat. Bu gerçek mi diye düşündüm yani gerçekten. Böyle birkaç yer var. Bir diğeri de ya şimdi koyayım fotoğrafını. Şu ismini hatırlamıyorum orası. Orası da öyleydi. Çok iyiydi. Ondan sonra Wow dediğim anlar oldu tabii ki. Yani inanılmazdı. Sahil çok iyiydi ama insan yoktu. Yazın. Yazın belki daha çok insan olur. Şu an yoktu. Yazın belki bir daha gelirim, bakarım. O, onunla ilgili bir vlog da çekerim. Onun dışında başka ne güzeldi? Yani Camp Nou inanılmazdı. Yani Camp Nou'da da aynen böyle yirmi dakika, otuz dakika en üst tepesine çıkıp oradan acaba gerçek mi diye bakıyordum. Yani sabır bir salak gibi yani. <laughs> Çok şapşal gibi görünüyordum belki ama çok inanamadım ilk başta. Sonra başka hmm, heh, buraya gelmeden arkadaşlar şey diyordu hani inanılmaz bir yer, inanılmaz bir yer, inanılmaz bir yer falan filan ama o kadar inanılmaz bir yer değil aslında. Yani tam beğendim ama yüzde yetmiş falan. Böyle çok inanılmaz bir yer değil gerçekten. Ya belki yazın öyledir ama şu an yani çok güzel yapılar var ama çok inanılmaz bir yer değil. Yani sanatı seviyorsanız kesinlikle gelin ama. Yani her, her yerde, her sokakta sanat var. Yürüyorsunuz ve bir yerde bir insan kesinlikle yani sanatın bir bölümünü yapıyor. Yani mesela dans ediyor, resim çiziyor falan filan. Bence eğer sanatla ilginiz varsa gelin. Müzeler çok iyiydi. Müzelere bedava girdim. Hafta sonu indirim oluyor müzelerde, mutlaka bunu takip edin. Bedava girebilirsiniz müzelere. İnsanları nasıldı? İnsanlar iyiydi ya. Ya çok yardımsever. Çoğu İngilizce biliyor ya zaten. Yani Budapeşte'ye göre çoğu İngilizce biliyor. Çok iyiydi. Çok beğendim açıkçası insanları. Kızlar çok güzel. Kızları gerçekten çok güzel. Yani bütün kızlar güzeldir de. Yani ayrım yapmayayım ama gerçekten bayağı güzeller. Onun dışında başka ne diyebilirim diye düşünüyorum. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Çok iyiydi her şey. Şu an uçuşu bekliyorum. Sanırım bir, bir buçuk saat falan var. Budapeşte'ye döneceğim. Oradan da aa, eve geçeceğim. Şimdilik bu kadar. Yine aklıma geldikçe söylerim. Uçağa bineceğim dediğim gibi bir buçuk saat sonra görüşürüz. Dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir yerde, başka bir vlogda ya da challenge oyunlarında görüşmek üzere. Bye.